Hello. Dur, buradaki otelimize geldik. Dış videosunu da çekeceğim. Odayı dağıtmadan hemen çekelim dedik. Çünkü harika detayları var. Zaten otel bir harikalar dünyası. Girince ilk şehre oteli görüyorsun, kocaman köprünün üstünde. Ee, şimdi odadaki küçük detayları çekeceğim. Önce odanın etrafını çekeyim. Oda çok büyük değil ama detayları çok güzel. Şuradaki detay beni bitirdi. Peçete de çok iyi. Şu kadehin kenarındaki markası ve yaldızlı bir şekilde gözüküyor. Çok beğendim. Aşağıda bu arada şarap şeyi var, mahzeni var. Şarap, yani bir gün Hasan Cankaya'ya katılırsam eğer fantezim şarap mahzenlerimin olması olabilir yani evimde falan. Bu güzel detay, şu çikolatanın güzelliği, tabii ki de Belgium burası. Şuna bakın. Çok güzel. Sonra spası falan olduğu için Wellness Center'ın fiyatlarını ve neler içerdiğini koymuşlar. Burada hoş geldiniz yazısı var. Buraya da bunların lokal bir brandleri var sanırım. Body lotion ve hand cream var. Dayanamam açarım diye kendisini buraya sakladım çünkü çok pahalı. Neyse. <laughs> Burada minik, bence bu şarabı patlatabiliriz. Hediye mi değil mi bilmemekle birlikte. Şurada English Breakfast Tea. Ben bunu şemsiyelik sandım. Burada da şöyle bir çekmece yapmışlar. Kartpostallar, fotoğraflar, bir iki kartlık falan var. Şuraya baktın mı? Aa, buraya bak. Bakalım. Dırın dırın dırın.
Dırın dırın dın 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 dın.
Bro. <laughs> Bro birer su içer miyiz ya?
Çizgi.
Aa, bunda ne var? Oha bak, viski var da dolapta.
Minibar tehlikedir.
Minibar tehlikeli. Bence bu da minibara dahil.
Minibar tuz. Minibar tuzaktır. Bilemedim.
Net. Aa, burayı açamıyorum şu anda ama bu kadarcık. Çok şık gerçekten.
Şunlar aynı brandse ve çok beğenirsem el kremi var mı? Yok. Body lotion'dan alırım.
Gamze Hanım buraları çekebilirsiniz.
That's all. Hello. Şimdi otelin çevresinde bir yerde yemek yiyeceğiz. Bu arada zaten otelin çevresi merkez ve başka yerde yok. Küçücük bir yer. Şimdi şey dışarıdan oteli çekeyim. Şöyle otel... Bir dakika ya.
Evet.
Biz nereden çıktık?
Buradan girdik, buradan.
Buradan girdik. Arada yol var. Şuradan çıktık. Aa biz tünel aşağıdan mı indik?
Evet.
Aa tünel mi var aşağıda?
Evet.
Unbelievable. Neden şu odalarda kalmıyoruz? Neden burada kalıyoruz?
Onlara otel
Orada kalmıyoruz. Şimdi tapasçıya geldik. Burada e, lokal arkadaşlarımız önermişti. Zaten çok fazla yer açık değil bugün nedense. Normalde kendimizi şey atmalıydık değil mi? Şatoya. Atasımız gelmedi. <laughs> Açıkçası çok açız. Bir tapas tabağı söyledik. Karışık. Ve buraya özgü biraları deneyeceğiz. Çok güzel ama böyle tam dağın eteğinde, ormanın eteğinde, orman. Ormanın eteğine hep bir yer yapmışlar. Bayıldım.
Kameradan.
Siz böyle patates bravas gördünüz mü? Az önceki biraya hayran kalmıştık. Bu arada yemekler inanılmaz güzel ya. Şu patatesinden kalamarına kadar mükemmeldi. Şimdi yeni bira deneyişleri. Seninkine bakabilir miyim Kadir Bey?
Tabii ki de bu da küçük e, gurt, gurt, <laughs> gurt yavrusu.
Küçük Lulupus. <laughs> Lupulus. Lupus Brumen gibi bir şey. Kurt üstündekiyle çok uyumlu oldu. Allah!
Allah'ım balı gibi.
Titi.
Balı gibi.
Titi misin sen?
Titi, titi.
Titi misin sen?
Senin dişi değil mi bu?
Bilmiyorum. Çok güzel.
Dişi, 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 Allah'ım ya, eti dişi yapmış. Bunlar sana selam söylüyor. Bak bunlar o Tugay'dakiler bunlar. Manisa Tugay'ındaki bunlar.
Böyle sabaha kadar ötüyorlar mı acaba bunlar? Bir süre sonra rahatsızlık verir. Yani buralar bizim otel dışında pek bir yer olmadığı için. Şimdi gerçi şatoya gideceğiz, yürüyeceğiz. Saat de dokuz oldu ama ışığın batışı çok güzel. Cute. Herkese merhabalar. Durbuy'un kalesinin hikayesini anlatacağım. Hemen güzel bir hikaye uydurmaya çalışıyorum kafamda bir yandan. Şu nehri çekelim. Çünkü nehir önemli bir rol oynayacak hikayemde. Buranın bir tane kraliçesi varmış. Okey mi? Ee, daha doğrusu bir tane kralı varmış. Yaşlı bir kralı. Bu kral e, ölmüş. Ölmeye yakında bir tane kızı varmış sadece. Başka varisi yokmuş. Ölmeye yakında kızın yanına çağırmış ve demiş ki e, bir tane kehanette bulunmuş. Yani kral da bayağı spiritüel bir insanmış. Yani burada büyüler, işte metafizik, yani fiziğin ötesinde şeyler vesaireler yaşanıyormuş. Burası büyülü bir şehir. Yanına çağırmış ve bir kehanette bulunmuş. Demiş ki sen öyle bir kral bulacaksın ki kendine ülkeyi yönetirken, ülkeyi yönetmeye başlayacaksın, daha sonra bulacaksın. Üç vakte kadar. Öyle bir kral bulacaksın ki kendine dışı çıtır, içi akışkan olacak. Ne alaka demiş ki kız da, of baba saçmalıyorsun, çok mu narkoz aldın falan filan demiş. Sonra adam ölmüş. Bunun üzerine kız şey yapmaya başlamış. Ülkeyi yönetmeye başlamış. Durbuy ülkesini yönetmeye başlamış. Şu kadarcık ülkeyi, tam olarak bu kadarcık ülkeyi yönetmeye başlamış. Sonracığıma ee, rüyalarında babasının dediği şeyi görmeye başlamış. Sürekli sürekli sürekli. Ve demiş ki bunda bir iş var ama kız da asla inanmıyor. Yani bayağı somut şeylere inanan, spiritüel şeylere inanmayan bir kız. Bütün büyücüleri kovduruyor. İşte kötü büyü yapan herkesi yaktırıyor. Şu meydan. Şu meydan bakın, şu dört tane taş var ya, taş. Ortasında ağaç var. O witchlerin, cadıları, <laughs> witchlerin kanıyla büyümüş bir ağaç daha yeni kesildi. Çünkü içi çürümüş artık. Çünkü bütün herkesin kötülüğü onun içinde. Anyway. Bu kız rüyasında görmeye başlıyor. Diyor ki ben böyle şeylere de inanmam yani. Kızcağız ne yapsın? Kraliçe mi olsun bir yandan? Yani şu üç metrekarelik yere mi baksın? Babasının rüyalarıyla mı uğraşsın? Tabii ki de boş olduğu için babasının rüyalarıyla uğraşıyor. Sonra işte ne demek içi akışkan dışı çıtır, ne demek yani? Nasıl bir fantezi bu? Sonracığıma artık böyle dayanamıyor ve haber salıyor. Tam olarak bu tabire uyan taliplerim gelsin diyor. Sanki şey film çekiyorlar. Bir afiş asıyorlar <laughs> her yere ve böyle bir talip aranıyor. Daha sonra Ee, o geliyor, bu geliyor, yan köylerden geliyor, Belçika'dan geliyor, Spa'dan geliyor, Dinant'tan geliyor. Her yerden gelmeye başlıyorlar. Fransızca bilen, bilmeyen bütün böyle etrafta, Benelux'te, bütün bölgede herkes gelmeye başlıyor. Çünkü kraliçe de bok vermiş. Niye herkes ona geliyor onu da bilmiyorum. Daha sonrasında bir tane şey geliyor. Siz söyleyin.
Prens. Kral.
Bir tane ulak geliyor.
Dük.
Ulak bir kutu getiriyor ve diyor ki ben size istediğiniz şeyi getirdim diyor. Şimdi içini açacak ne çıkacak içinden? <laughs> Yani o zaman da artık kesilmiş organlar mı dersiniz, kafa mı kelle mi ne, ne gelecek çok merak ediyorum. Kraliçe çok heyecanlı bir şekilde böyle açtırıyor. Dur diyor, dur dur açma. Böyle ki tamam aç. <laughs> Sonra kutuyu bir açıyorlar. Ne görsün? Kahverengi yuvarlak yuvarlak şeyler. Çikolata. Meğerse o zaman zaten çikolata denen şey yokmuş. Neyse. Bu diyor ki bu ne? Kraliçe çikolatayı bilmiyor tabii ki. Bir ısırıyor, içi böyle akışkan, dışı çıtır çıtır, mükemmel bir şey ve ilk tadışta aşık oluyor. Ve diyor ki bütün ülkeye buradan işte Belçika ülkesi, bütün bölgeye, Durbuy bir ülke özellikle <laughs> Belçika'da bir region <laughs> regional özellik. Bütün diyor bizim region'a bundan salın diyor neyse. Oha oha leylek geldi. Aa, çok iyi. Leylekçim. Teşekkürler. Çok güzel bir şey kalktı. Çok güzel yürüyor ya. Neyse bütün region'a bundan dağıtın diyor ve e, bunu yapanı da bulun diyor. Dağıtacaktık, nereden dağıtacak? Sonra bu yapanı arıyorlar, tarıyorlar, ediyorlar falan. Ya bayağı bir üç böyle kız kardeş falan yapıyor yani. Böyle hani prens, kral falan yapmıyor. Sonra bunun tarifini öğreniyorlar. Nerede yetişiyor, kakaoyu nereden alıyorlar vesaire buluyorlar ve bu region'a özel e, bunları üretmeye başlıyorlar ve böylelikle Belçika'da çikolatasıyla birlikte ünlü olmaya başlıyor. Ve kraliçe diyor ki benim bir erkeğe ihtiyacım yok. Bu şekilde yüzyıla damga basacak şeyleri de bulabilirim. Bu ülkeyi de çok güzel yönetirim. Erkekler babası çok wise bir aslında advice vermiş gibi düşünebilirsiniz ve böylelikle yüzyıllardır ki bu, bu şato sekiz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş. Düşünün. Yani çikolatanın Ç'si yoktur yani o zaman. Aa, böylelikle Belçika'da çikolata meşhur oluyor ve bütün artık dünyadaki turistler buraya akmaya başlıyor bu tadı tatmak için.
Hello. Biz küçük köyümüz Durbur'da <laughs> yeni bir güne başladık. Sabah kahvaltı yaptık. Videosu çekmiştim galiba. Hatırlamıyorum. Üstüne biraz çalıştığım için kafa gitti. Şimdi harika bir İtalyan restoranına geldik. Yani aslında biraz İtalyan tanıdık vesaire diye geldik. Çünkü çok böyle aşırı değişik şey deneyecek havamızda değildik. Otelin restoranına baktık, bayağı deneyseldi. O yüzden vazgeçtik.
Evet.
Başlangıçlarla başladık. Harikulade kroketi. Mercimeğin yani İspanyol kroketi yapıyor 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 o kadar. Ki iç bayıyor bence bir süre sonra benim içim bayıyor yani. Böyle ekşili mercimek yatağına koymak kimin aklına geldiyse, şefin aklına geldiyse zaten şefe iletti şimdi nasıl beğendiğimizi garson arkadaşımız. Mükemmel fikir, çok beğendim. Amasyalılar bilir, bat <laughs> var mercimek, ona tadı çok benziyor. Burratanın üstüne de fıstık, Antep fıstığı koymuşlar ama o tatlı bir şeydi, ballı gibi bir şey miydi?
Evet evet bir şeyle döndürmüşler onu.
Bir şekerli bir tadı vardı böyle bir.
Ama yoğun da bir şeker değildi.
Evet.
Çok dengeli bir tatlıydı.
Güzeldi.
Ve kabağa sarmışlardı burratayı.
Hmm, kabak mıydı o?
Kabaktı diye yani ama şey sarı renkli kabaklar var ya uzun.
Çok güzel. Yanına da ızgara domates koymuşlar. Bayağı da bu kadar güzel şeyler yediğimi hatırlamıyorum.
Çok güzel başlangıçlar.
Dünkü patates de çok beni etkilemişti.
Evet.
Buradaki şey de mutlu ediyor Durbu'yu bugüne kadar. Bakalım. Şimdi ana yemeğe geçiyoruz. Ben bir tür makarna söyledim. Çok anlamadan söyledim. Açıktan Kadir Bey de pizza söyledi. Sen ne söylemiştin?
Margarita.
Hmm. Ben de bir şeyler.
Evet.
Hadi bakalım. Makarnası çok iyi. Kıvamı, sosu. Sadece çok fazla şey var içinde. Bazılarını mesela bacon da koymuş. Kenara ayırdım. İki çeşit peynir var. Bence ona gerek yoktu. Kenara ayırdım. Onun haricinde kıvamı, sosu çok çok iyi ve ama çok geldi. Pizza nasıl?
Pizza çok güzel. Şimdi bir şekilde yarısını yedim, yarısını bıraktım. Hamuru çok beğendim. Pizza, her şey çok güzel. Ama çok doydum ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Hello. Şimdi Dinant'a vardık. Ben uyudum tabii. Hala uykum var.
Ben uyumadım.
<laughs> Biri arabayı kullanması gerekiyor.
Bir araba kullanmak zorundayım.
Çok güzel. Nehir akıyor. Amasya'ya benziyor. <laughs> Amasya'yı özlemişim belli ki. Şimdi bir öneri geldi. Kaleye çıkıyoruz. Ama teleferikle çıkılıyor ve ben teleferikten çok korkuyorum. Bindim bile çok geç. Şimdi bu güzellik değil de ne? Allah'tan saniyeler sürdü teleferik. Korkacak vakit bulamadım.
Çok korkunç. Gece rüyama girecek kesin. Tövbeler olsun. Ay. Ay. Çok kötüymüş. Ay.
Şunlar çok etkileyici yapmışlar ya.
Bir şey aşırı etkilendim ve korkuyorum şu an.
Aynen, ben
<laughs> Mahkumların oraya bak bize.
her şey yaptım yani.
Korkuyorum birazcık ama. Çılgın. Wow. En son şeyde binmiştim. Sacré de Coeur'da. Allah. Hatırlıyor musun? Sacré Coeur'da binmiştik.
Evet, tamam, Spain'de.
Allah bismillah. İndik.
Ay.
Kadir bu beni. Niye?
İnişi birazcık daha hızlı gibi değil mi?
Tabii yer çekimi. Şimdi yan yana çarparlarsa birbirlerine.
Patlarız Gamze.
Sus Kadir ya.
Ben direkt patlarım. Pış diye böyle camlara saçılırım.
Boş. Bye.
Hoş mu ya? Üzüldüm bak şimdi. Koca telefon ikimiz için çalıştı.
Allah Allah ya. Ne var şurada iki lira elektrik parasıyla yani.
<laughs> İki.
on bir euro verdik kişi başı.
Kişi baş.
Başlatmışım ben. Kişi başı. <laughs>
Per person. Kişi baş.
P P. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlısıyla indirmeniz. Neyse buradan, buradan düşersek bir şey olmaz şu anda artık.
Yok be, saçma bir kolumuz bacağımız kırılır. Ağzından yemezsin, kolumuz bacağımız kırılır.
Karnım çok tok olmasaydı yenirdi. Hemen tadını çekerim. Kalenin dibinde arkadaşlar, Dinant'ta. O manzarası da çok güzel bakın. Ya şu dükkanın güzelliği. Hemen karşıdan karşıya geçeyim. Ne trafik ya, saçmalamayın. Küçücük şehirde. Mansion de Leffe'ye geldik. Leffe House. <laughs> Diye geçiyor. Şurası. Ne yapacağız? Işıktan gözümü açamam. Garip bir güneş var. Bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan esiyor. Bir yandan yağmur duruyor, bir yandan sıcak. Değişik bir hava. Hmm. Ne yapacağız? Leffe biralarının tadına mı varacağız gibi. Hızlı yürüyemiyorum. Çok güzel ama çok güzel. Manzarayı göstereyim hemen. Şöyle. Ne diyor? Welcome Maison. Maison, Mason. Leffe. Leffe'yi sevenler aşağı yorumlara yazsın.
Gezinin sonunda çarmıha giriyorlar böyle.
Çarmıha
Giriler. Üşüdün mü? Üstündeki güzelmiş. Nereden aldın?
Ar Arket.
Hı hı. Good.
Arketten.
Şimdi birer tane bira veriyorlar böyle. Bir de hediye veriyorlar. İnanamazsınız.
Hadi böyle.
Bir bardak iki tap beer. Tank, tank beer. Neyse. Bir şey dedi ama.
Vallahi öyleymiş. Bundan sonra lifeciyim.
Oha. Yani ben bu kadar peynir olan yer görmedim. Bunlar hazır şeyler. Ben şu peyniri de merak ediyorum ama korkumdan alamadım. Çok kokuşuktur belki de. Şu Gauda'dan alsam. Acaba bunu Amsterdam'da yiyeceğim aslında. Hadi bunu alıyorum. Dıdın. Kesin yemeyeceğiz. Hello. Şimdi otelin wellness center'ını kullanacağım. Normalde hot tub'ı var. Ama jacuzzi'si var ama lakin bugün bozulası tutmuş benim şansıma. O yüzden masaj koltuklarını, saunayı, ice odasını vesaire deneyeceğim. Ve akşam, cuma akşamı şu an kimse yok. Tek başıma bütün ürünleri kullanabilirim. <laughs> Bütün ürünleri kullanabilirsin ve her şeyi deneyebilirsin dediler. Şimdi biraz çay, kahve bir şeyler içip dinlenip sonra size göstereceğim. Bugün çok relaxing bir şekilde geçirmek istiyorum. Çatıya karşı kahvemi içeceğim. Keşke demleme kahve olsaydı. Aslında çay içsem daha iyi değil miydi? Koskocaman yerde neyle başlasam bilmiyorum. Burada bir tane sulu masaj var. Sanırım bayağı bir saat falan burada kalmayı planlıyorum. Sonra burada hamam dediler. Oha, çok sıcak. Çok güzel kokuyor. Ay, bayıldım. Önce masaj, en son acaba hamam falan mı? Aa, ice. Normal duşlar. Bu da galiba saunaydı. Şöyle beraber bakalım. Aynen. Saunaymış. Balkonu var. Cool. Sonracığıma Şurada dinlenebileceğim, keyif alabileceğim bir köşe var. Sanırım biraz bu köşede takılacağım önce. Ah, şuranın güzelliğine bak. Allah'ım, şu el kremlerini, bardaklarını doldurup gidesim var ya. O kadar güzel ki. Harikulade. Manzaraya daldım. Sa- yani yarım saat falan oturdum. Şimdi bu su şeysinden başlayacağım masaj. Diyor ki adam da dedi ki burada yazıyor. Biri Fransızca, biri şey anlamadım neyse. Ee, sıcak ve relaxing alacağım galiba. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çok güzeldi gerçekten. Sanki sudan eller size masaj yapıyormuş gibi sıcak soğuk sıcak soğuk böyle tüm damarlarımda, özellikle bacaklarımdaki o böyle şey gibi oluyor ya, nasır gibi, onların acıdığını hissettim ya. O kan dolaşımını o kadar tetikliyor ki bayıldım, çok güzeldi. Şimdi diğerlerini deneyeceğim. Adam dedi ki önce buraya uzanın, daha sonra çalıştırın. Yoksa binemezsiniz dedi. Bakın. Gerçekten daha az rahatlatıcı Asya gördüm. Birden sular çıkıyor, seni içine alıyor. Ama yani plastiğin içindesin aslında. Su yatağı gibi düşünün. İçine alıyor ve dalgalar içerisinde. Başarılı. Hamamı pas geçtim. O kadar beğenmedim. Şimdi ben buradan bir tırsıyorum. Deneyeyim mi denemeyeyim mi? Bir deneyeceğim gibi ama hadi bakalım. Huh, her şey çok güzeldi. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi gidip biraz su falan, bitki çayı bir şeyler içip kendime geleceğim. Bayağı çünkü saunada çok şey oldum. Dışarıda mis gibi. Buranın bu markası. Yani buranın sahibinin karısı falan yapıyor kesin. Net. İnanılmaz bir şey ya. Her şey çok güzel. Bayıldım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ciao.